Merhaba, bugün sizlere otomobil dünyasında büyük bir dönüşüm yaratan elektrikli araçlar hakkında konuşacağım. Peki, elektrikli arabalar fosil yakıtlı araçların sonunu getirebilir mi? Geleneksel araçlar benzin ve dizel yakıtla çalışırken, elektrikli araçlar sadece şarj edilebilir bataryalarla hareket eder. Bu da sıfır egzoz emisyonu demek. Yani çevre için çok daha dost bir seçenek. Üstelik elektrikli arabalar daha düşük yakıt maliyeti, daha az bakım gereksinimi ve sessiz sürüş avantajlarıyla da dikkat çekiyor. Ancak hala bazı zorluklar var. Şarj istasyonu, altyapısının yetersizliği, batarya üretim maliyetleri ve şarj süresi gibi sorunlar çözülmeyi bekliyor. Birçok ülke, iki bin otuz ve iki bin kırk yılları arasında fosil yakıtlı araçları yasaklamayı planlıyor. Teknoloji hızla ilerlerse, belki de içten yanmalı motorlar tarihe karışacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Elektrikli araçlar gerçekten geleceğin tek seçeneği mi? Yorumlara yazın ve daha fazla içerik için takipte kalın.